Herkese merhaba. Ben Emre Basalak. Sizlerin tanıdığı haliyle Gündüz Bey. Ekibin bugünkü konuğu da benim. Bütün arkadaşlarım söylemiştir bunu yani. Bir, ben aşağı yukarı iki buçuk ay kadar bir eğitimden geçtim. Diğer arkadaşlarım gibi. Farklı süreleri var hepimizin. Ama bir iki buçuk ay kadar çalıştım ben de. Bu süre zarfında bir ara oyuncu olduğumu unuttuğumu düşündüm. Dedim ki yani sporcu muyum ben acaba dedim ama bunun faydasını bu bir buçuk yıllık set yaşamı boyunca çok net fark ettik. Yani biz sabah kalkıyorduk, çiftlik dediğimiz bir alanımız var, oraya gidiyorduk ve at biniyorduk, kılıç kullanıyorduk, işte ok atıyorduk, spor yapıyorduk bayağı ve akşama kadar yani e, ciddi bir kamp geçirdik aslında. Ama müthiş faydalarını şimdi görüyoruz. E, ormanda bir gün bir çekim yapıyorduk. Biraz erken gittim ben de. Koreografi falan çalışmamız gerekiyordu. E, bayağı erken <laughs> gitmişim ben ama. Koreografiyi de çalıştık, onu da hallettik. Set kuruluyor. Ata bindim, sürekli kullandığım ata. Ve biz ormanın içinde gezdik ama ben kayboldum. <laughs> Gerçekten kayboldum çünkü e, orman gerçekten kuzey ormanları, kocaman devasa ormanlar, orada kayboldum. Ve kaybolunca e, aramak istemedim kimseyi çünkü kendimi bulmak istedim. Yani telefon çekiyor aslında, istesek ararız. Ama kendimi bulmak istedim. Bulamadım bir süre. Sonra e, atımla konuştum. Onunla dertleştik bayağı. Oğlum ne yapacağız diye. İki defa kişnedi, çok yüksek sesle kişnedi. Sonra üç dakikada filan set alanına geldik. Meğer o kadar uzaklıktaymışız. Ama hiç bilmediğim bir yoldan geldik. Tamamen sezgileriyle o buldu ve getirdi bizi. Ve o günü hayatım boyunca unutamıyorum. Bu kadar özel bir anı bana yaşattığı için galiba Kuruluş Osman yapımına ve setine çok büyük bir teşekkürüm var galiba. Çünkü bu çok özel bir an. Yani bu ormanda kayboluyorsunuz atla ve at sizin tekrar yolunuzu bulmanıza yardım ediyor. Hatta o buluyor. Bu sette inanılmaz bir organik bağ var. Yani e, setçisinden kameramanına, işte e, rejisinden oyuncusuna kadar gerçek bir ekip, gerçek bir ekip işi hissedebiliyorsunuz. Yani bu hani lafta biz bir ekibiz falan çok söylenir de bu. Burada onu buram buram kokusunu alıyorsunuz. Yani tekrar söylüyorum, yani setçisinden prodüksiyonuna herkesle, herkesi de işin içine katarak, sosyal medya ekibini de işin içine katarak, oyuncusunu da katarak inanılmaz bir ekip işi var. Ve ekibin ötesinde biz çok iyi arkadaşız. Yani Burak benim iyi arkadaşım, Nurettin Sönmez benim çok iyi bir arkadaşım, Yiğit Uçan benim çok iyi bir arkadaşım, Ragıp Savaş benim çok iyi bir arkadaşım olduğu gibi kamera ekibinden de çok iyi arkadaşlarım var, prodüksiyondan da çok iyi arkadaşlarım var. O kadar çok ki ve bu bir organik bir bütünlük sağlıyor.
Bu bütünlükte size aslında çıkan işin bir dokusunu daha net hissetmenizi sağlıyor ekranda izlerken. Ee, galiba bunu başarıyor burası. Ee, geldiğim günden beri bu sete gelirken hiç ayaklarım geri geri gelmedi. Hep koşarak geldim. Ee, öyle de olmaya devam edecek galiba. Çünkü o bağı, o sıcaklığı, o ilişkiyi burada çok net hissediyorsunuz. Hissettiriyorlar, hissediyorsunuz, hissettiriyorsunuz. Hepsi beraber. O yüzden de e, gelenler de çok mutlu ayrılacak. Gidenler de eminim çok mutlu ayrıldılar. E, hala içinde var olanlar da eminim çok mutlu. Hakikaten Türkiye'de daha önce denenmemiş bir savaş çektik. Yani bu savaşın içinde var olmak e, bir oyuncu olarak bir kere çok onur verici. Ama e, bir tarafıyla da unutamadığım sahneler var. Yani özellikle birinci sezon sonundaki Osman'ın öldüğünü ya da çok ağır yaralı olduğunu bildiği ve öleceğini düşündüğü e, sezon finalindeki Nurettin Sönmez'le karşılıklı oynadığımız, onun çok büyük desteği ve yardımıyla e, o sahneyi bir unutamam. Bir de hemen o sahnenin devamında ahaliye kardeşinin öldüğünü ima ettiği Gündüz için çok zor bir sahne. Hem bir, bir tarafıyla aslında doğruyu söylemiyor, bir tarafıyla canı çok acıyor, bir tarafıyla cenge girecekler. Yani o hem zor bir sahneydi hem de çok etkili bir sahneydi. E, Fethi Hocam çekmişti, Fethi Bayram. E, onun da ellerine sağlık, tüm ekibin de eline sağlık. Ben çok mutlu ayrıldım o sahneden. Bir de yine e, Ahmet Hocam'ın çektiği bir başka sahne geçen sezondan Kafesli Çadır'da e, Osman'la Gündüz'ün kafa kafaya geldikleri ve çatıştıkları bir sahne vardı. Bir de onu unutamam. O da çok büyük keyif vermişti. Oynarken de, e, izlerken de ne yalan söyleyeyim. Ama şimdi bu röportajdan kalkıp birazdan otağa geçip yine muhtemelen unutamayacağım bir sahne çekeceğiz. Hadi onu da söylemeyelim. Bu dramanın içerisinde e, seyirciye çok güzel sürpriz olacak şeyler var. Çok, bana da seyirciye de çok güzel sürprizler geliyor. Beni de çok heyecanlandırıyor bazen. Bazen değil, hep. Gündüz'ün en sevdiğim cümlesi açıkçası. Sel gider taş kalır, el gider kardeş kalır. Benim en sevdiğim cümlesi Gündüz'ün. Bence çok da güzel bir deyim, çok da güzel bir atasözü. Bu, bu toplumun birbirine olan bağlarıyla da çok ilintili bir cümle. O yüzden sel gider taş kalır, el gider kardeş kalır. O benim kardeşimdir. Kurt bakışlı kardeşim. Anamın babamın bana emanetidir o.
O vakit emanetine sahip çıkman senin boynuna borçtur.
Tedbirimi aldım. Aksi bir durum olursa Osman'ı bizzat kaçıracağım. Emmimin haberi yoktur. Kardeşimi kimsenin eline bırakmam ben. Kimsenin.
Sel gider, taş kalır. El gider, kardeş kalır.
Süleyman Şah torunu Ertuğrul Gazioğlu Gündüz Bey de bu yaraşırdı. Allah yolumuzu açık etsin erim.
Amin hatun, amin.